Saçma saçma müzikler açılıyor statta. Ee, <laughs> yani gerçekten bu Fenerbahçe düşmanlığı niye var bilmiyoruz. Her oynadığımız rakip bize düşman oluyor, düşman kesiliyor. Kime düşme mücadelesi verirsin vermezsin, bu ayrı bir şey. Yani biz burada sahada futbol oynuyoruz. Puanlar kazanılacak, kaybedilecek zaten. İşte kaleci Ferhat abi, çok severim kendisini ama yani bu kadar zaman oynanır mı? İşte Alper Ulu da aynı şekilde, yani biz oyuna başlıyoruz, topun önüne atıyor kendini, bir şeyler yapıyor. Ya bunlar çok iğrenç gözüküyor dışarıdan. Ee, gerçekten yani biz bu yapılanların hiçbirini unutmayacağız kulüp olarak, cami olarak. E, taraftarlarımız da görüyor, e, yönetimimiz de görüyor, biz de hepsini görüyoruz, sahada yaşıyoruz. E, ya Giresunspor'la ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. E, verdikleri mücadele zaten ortada. Ve cami olarak da bunu unutmayacağız. Gerçekten herkeste bir Fenerbahçe düşmanlığı var. Bütün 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 saldırılar, oklar bize bak. Şimdi yine başladılar. Yani gerçekten yani inanılmaz bir durum. Yani e, inşallah bir daha Giresun'dan geçmeyiz yani, başka bir şey söylemiyorum.